Merhaba. Elimizde Abdullah Safi imzalı, gerçekten üzerinde durulması gereken bir metin var. Başlığı da oldukça çarpıcı. NEMELAZIMCILAR EBEDİ LUTFA MAZHAR OLAMAZLAR.
Evet, iddialı bir başlık.
Aynen. Bu konuşmamızda işte bu metni senin için biraz deşeceğiz. Yazarın çizdiği o keskin ayrıma bakacağız. Yani bir tarafta zulme, haksızlığa karşı aktif duranlar var.
Hı hı.
Diğer taraftaysa hani şu meşhur bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyenler, yazarın tabiriyle NEMELAZIMCILAR.
Evet, o grup.
Ve tabii en önemlisi bu iki farklı duruşun kaynağın iddiasına göre sadece bu dünyada değil, ebedi hayatta ne gibi sonuçları olabileceğini anlamaya çalışacağız birlikte. Mektup aslında hepimizin bildiği bir şeyle başlıyor. Bu geçici dünya hayatının bir amacı var diyor. Ve bu amaç kaynağa göre bizim ebedi olandaki yerimizi belirlemek.
Temel mesele bu aslında.
Peki bu yer nasıl belirleniyor? İşte burada ilginç bir kavram çıkıyor karşımıza, dünyayı imar etmek. Ama bu herhalde bildiğimiz inşaat yapmak değil sadece.
Yok, kesinlikle değil. Kaynak bu imar etme meselesini çok daha geniş ele alıyor. Yani sadece bina dikmek değil. Bu bir varoluş biçimi adeta, bir sorumluluk alanı.
Nasıl yani?
Şöyle ki, adaleti ayakta tutmak, bir haksızlık varsa ona karşı durmak, çevremizdeki ihtiyaç sahiplerini, komşuyu gözetmek. Yani dünyaya, topluma olumlu bir iz bırakmak. Bütün bunlar yazarın bakış açısıyla dünyayı imar etmek demek. Ve bu bir seçenek değil de sanki varoluşumuzun temel gayesi gibi sunuluyor.
Anladım. Ve bu imar etme sorumluluğunun belki de en keskinleştiği, en çok sınandığımız nokta bir zulümle karşılaştığımızda ne yaptığımız.
Aynen öyle, kırılma noktası orası.
İşte tam burada yazar cihat kavramını getiriyor gündeme. Şimdi bu kelime hani günümüzde çok farklı yerlere çekilebiliyor ama
Evet, evet, hassas bir konu.
mektubun kendi bağlamında ne demek istediğini bir netleştirmek lazım, değil mi? Yani bu metinde cihat tam olarak neyi ifade ediyor?
Mektuba göre cihat, özünde yani en temel anlamıyla zulme karşı tavır almak. Bu kadar net aslında. Nerede bir haksızlık, bir adaletsizlik, bir baskı görüyorsan ona dur demek, sessiz kalmamak, bir şekilde harekete geçmek, pasifliği reddetmek yani.
Hatta yazar bu tavrı o kadar öne çıkarıyor ki namaz veya oruç gibi daha bireysel gördüğümüz ibadetlerden bile çok daha büyük, çok daha evrensel bir ibadet diyor. Bu bayağı güçlü bir vurgu. Bireyselliğin ötesine taşıyor meseleyi.
Çok doğru. Çok güçlü bir ifade ve şu ayrım çok kritik. Kaynak diyor ki cihat ancak bir zalim, bir zulüm varsa anlamlıdır. Yani ortada bir haksızlık yoksa bu kavram boşlukta kalır. Bu Reaktif bir sorumluluk. Zulmün varlığına bir cevap aslında. Ve metin şunu da iddia ediyor, bu sorumluluğu yerine getirmemenin, yani zulme karşı susmanın, kayıtsız kalmanın, özellikle dünya ömründen sonraki ömürdeki bedelinin çok ağır olabileceğini söylüyor. Aslında işin ilginç tarafı bu.
Bedelinin olması.
Evet. Yani bu sorumluluğun sadece kişisel vicdan meselesi değil de evrensel bir adalet arayışına ve hatta yazarın bakışıyla ebedi bir sonuca bağlanması. Kayıtsızlığın bedelinin bu dünyayla sınırlı kalmayacağı fikri bayağı çarpıcı yani.
Yazar bu soyut gibi duran fikri daha iyi anlatmak için hepimizin başına gelebilecek, tanık olabileceğimiz bir olay anlatıyor. İzlediği bir videodan bahsediyor. Bir sınıfta geçiyor olay.
Evet, o örnek çok kilit.
Bir öğretmen bir öğrenciye karşı herkesin gözü önünde haksız ve incitici davranıyor. Ama yazarın asıl odaklandığı şey hocanın davranışı değil, sınıftaki diğer öğrencilerin tepkisi ya da tepkisizliği.
Evet, tam da orası meselenin düğüm noktası. Videoda genç bir erkek öğrenci var. Bu bariz haksızlığa dayanamıyor, itiraz ediyor. Öğrencinin hakkını savunuyor yani. İşte Metin bu delikanlının yaptığı eylemi, yani o riski alıp zulme karşı durmasını tam anlamıyla cihad yapmak olarak tanımlıyor.
Sonra işler biraz daha hani katmanlanıyor. Sınıftan bir kız öğrenci bu cesur davranışı gösteren delikanlıya yaklaşıyor ve fısıldıyor. Hoca şimdi sana takacak, dersten kalacaksın diye çok korktum diyor. Aslında çok anlaşılır, çok insani bir korku bu. Kişisel bedellerden endişe etmek.
Hı. Çok doğal bir tepki ama delikanlının cevabı yazarın aktardığına göre çok net ve aslında felsefi bir duruş içeriyor. Korkarsan hayat boyu hiçbir şeyle mücadele edemezsin diyor. Korkunun insanı nasıl edilgenleştirdiğine, mücadele azmini nasıl kırdığına işaret ediyor.
Ama kız ikna olmuyor. Belki de çoğumuzun aklının bir köşesinde yatan o soruyu soruyor. Göz göre göre hayatı bu kadar zorlaştırmaya değer mi? Hem de hiç tanımadığım bir insan için. İşte bu soru. Bireysel çıkar mı, evrensel sorumluluk mu? O ezeli gerilim. Tanımadığım biri için neden risk alasın ki?
Metin tam da bu diyalog üzerinden gidiyor zaten ve yazar şu iddiayı ortaya atıyor. Bu iki tavır, yani bedel ödemeyi göze alıp haksızlığa karşı çıkan delikanlıyla, kişisel güvenliğini, rahatını düşünüp tanımadığın biri için değer mi diye soran kızın tavrı aslında dünyadaki iki temel ahlaki duruşu simgeliyor. Yazar burada çok net bir ayrım yapıyor.
Yani ya haksızlık karşısında sonuç ne olur diye çok düşünmeden sesini çıkarırsın, bir şey yaparsın ya da kişisel bedelleri hesaplayıp geri çekilirsin.
Evet.
Bana ne dersin? Ama sınıfta bir grup daha var değil mi? O sessiz kalanlar. Yazarın ölü taklidi yapanlar dediği o çoğunluk. Onların durumu ne peki?
Evet, işte onlar. Onlar belki de işin en can alıcı, en düşündürücü kısmı. Sınıfta olanı biteni görüyorlar, duyuyorlar ama çıtları çıkmıyor, sessizliğe gömülüyorlar. Yazar da diyor ki onların iç dünyasını, niye sustuklarını tam olarak bilemeyiz. Belki onlar da kız gibi düşünüyorlar, bu riske değmez, aman başım ağrımasın diyorlar. Belki de tamamen ilgisizler, kendi küçük dünyalarına o kadar kapanmışlar ki yanlarında olup biten zulüm umurlarında bile değil. Bu sessizliğin sebebi korku mu, bencillik mi, yoksa derin bir kayıtsızlık mı? Bunu bilmek zor tabii.
Ama yazar yine de net bir sonuca varıyor galiba.
Kesinlikle bu belirsizliğe rağmen çok net bir yargıda bulunuyor. Diyor ki, insan her an, attığı her adımla, söylediği her sözle, hatta ve hatta sessizliğiyle bile ya hayra çalışır ya şerre. Yani tarafsız bölge yok bu denklemde, kaynağın bakış açısına göre.
Sessizlikte bir tercih yani.
Aynen öyle. Sessizlik ve tepkisizlik de bir tercihtir. Ve bu tercih çoğu zaman farkında olmasak bile zulmün sürmesine yani şerre hizmet eder. Çünkü zulüm karşısında bir duvar görmeyince daha da pervasızlaşır, değil mi? Yazar o sınıftaki insanlık onuru kimdeydi diye sorarken cevabı da işaret ediyor aslında ve soruyu bizim vicdanımıza bırakıyor. Bu sessiz kalanlar doğrudan NEMELAZIMCILAR mı oluyor o zaman?
İşte tam da bu noktada mektubun o iddialı başlığına, ana fikrine geri dönüyoruz. NEMELAZIMCILAR EBEDİ LUTFA MAZHAR OLAMAZLAR. Yazar bu ölü taklidi yapma haline, yani nemelazımcılığı, kendine Müslümanlığı, zulme karşı dik durmamayı, o bana dokunmayan yılan anlayışını çok sert eleştiriyor. Bu sadece ahlaki bir kınama değil sanki, daha derin, daha varoluşsal bir şey var gibi.
Kesinlikle öyle. Yazar işi bir adım daha ileri götürüyor hatta. Bu durumu biyolojik olarak beşer, yani insan türüne ait olma vasfını taşıyoruz evet, ama ahlaki ve manevi anlamda insan olma onurunu, o asıl değeri kazanamamak olarak tanımlıyor. Bu inanılmaz ağır bir iddia aslında.
Evet, bayağı ağır.
Kaynağın temel tezini şöyle özetleyebiliriz belki. Bizim ebedi hayattaki değerimiz, yerimiz, bu dünyada adaletsizlik ve zulüm karşısında nasıl bir tavır takındığımızla doğrudan ilişkili. Kayıtsız kalmak, görmezden gelmek, bana ne demek, yazarın iddiasına göre sadece bu dünyada ahlaki bir zayıflık değil, aynı zamanda ebedi bir kayba, o ebedi lütuftan mahrum kalmaya yol açabilecek kritik bir hata. Yani bu tavır varlığımızı ebedi anlamda adeta hiçleştirme potansiyeli taşıyor.
Yazar bu düşüncesini desteklemek için Kur'an'dan bir ayeti de örnek veriyor sanırım.
Maide suresinin 79. ayeti.
Evet, ona atıfta bulunuyor. Onlar işledikleri kötülüklerden birbirlerini vazgeçirmeye çalışmazlardı. Ne kötü şey yapıyorlardı diyor ayet. Bu da pasifliğin, yani kötülüğe engel olmamanın da kınandığını gösteriyor.
Yani sadece kötü bir şey yapmamak yetmiyor.
Yetmiyor, evet. Bu ayet tam da yazarın argümanını destekliyor. Sadece kötülük yapmak değil, yapılan kötülüğe seyirci kalmak, onu engellemek için çabalamamak da başlı başına eleştirilen, yanlış bulunan bir tutum olarak sunuluyor. Demek ki sorumluluğumuz sadece kötülükten kaçınmak değil, aynı zamanda etrafımızdaki kötülüklere karşı aktif bir mücadele vermek. Kaynağın yorumu bu yönde.
O zaman neme lazımcılık?
İşte neme lazımcılık tam da bu ayette kınanan, birbirlerini kötülükten vazgeçirmeye çalışmama halinin bir yansıması oluyor. Zulme karşı sessiz kalmak, bu açıdan bakınca o kötülüğün işlenmesine dolaylı yoldan ortak olmak gibi bir anlama geliyor metne göre.
O halde Abdullah Safi'nin mektubundan çıkardığımız ana mesaj oldukça net ve aslında sarsıcı. Kaynağın iddiasına göre zulüm karşısında aktif bir duruş sergilemek, yani yazarın cihad dediği o tavrı takınmak, sadece bir tercih değil, temel bir insani, ahlaki ve manevi sorumluluk. Neredeyse varoluşsal bir görev.
Aynen. Buna karşılık kayıtsızlık, yani o neme lazımcılık, bana necilik, kendine Müslümanlık ya da yazarın deyimiyle ölü taklidi yapmak sadece bu dünyada kınanacak ahlaki bir eksiklik değil.
Çok daha fazlası.
Çok daha fazlası. Kaynağın ısrarla vurguladığı gibi bu pasiflik, ebedi hayatta potansiyel olarak çok ağır bir bedeli olan, kişiyi insan olma onurundan uzaklaştırıp sadece beşer seviyesinde bırakan bir duruş olarak çiziliyor. Hatta bu tavrın ebedi karşılığının bir hiçlik olduğu ima ediliyor sanki. Bedeli çok ağır.
Mektup sürekli olarak şunu hatırlatıyor gibi, her an bir seçim yapıyoruz, ya bilinçli olarak iyiliğe, adalete, yani hayra yönelik bir çaba içinde olacağız, ya da farkında olarak veya olmayarak, sadece pasif kalarak bile olsa, kötülüğe, zulme yani şerre hizmet etmiş olacağız.
Evet.
Yazarın dünyasında pek gri alan yok gibi. Sessizlik ve eylemsizlik de net bir şekilde taraf seçmek demek oluyor ve bu taraf genelde şerrin tarafı oluyor anladığım kadarıyla.
Öyle yorumluyor yazar. Evet. Mektubun sonundaki dua da aslında bütün bu anlatılanların bir özeti gibi. Yazarın kişisel bir yakarışı ama aynı zamanda metnin ana fikrini de mühürlüyor adeta.
Evet, duayı da aktaralım. Allah'ım Celle Celaluhu, nemelazımcılardan, kendine Müslümanlardan, zulme karşı dik durmayanlardan, beşer vasfını doğal olarak kazanmış ve fakat insan vasfını kazanmayı başaramamış olmaktan senin koruyuculuğuna sığınırız. Amin.
Amin. İşte bu metin üzerine yaptığımız bu sohbetin sonunda belki de şu soruları kendine sormak isteyebilirsin sevgili dinleyici.
Gündelik hayatında, okulda, işte sokakta, sosyal medyada bir haksızlığa, bir adaletsizliğe veya küçük ya da büyük bir zulme tanık olduğunda aklına o sınıftaki sahne gelsin bir an.
Hı hı.
Sen o an hangi karakterin duruşuna daha yakın hissediyorsun kendini? Bedel ödemeyi göze alıp sesini çıkaran o delikanlıya mı? Yoksa kişisel riskleri düşünüp başkası için değer mi diye tereddüt eden kıza mı? Ya da belki de en kalabalık grup olan, her şeyi görüp duyan ama sessiz kalmayı seçen, yazarın deyimiyle ölü taklidi yapan o çoğunluğa mı?
Ve bu seçim
Ve işte bu, o anlık gibi görünen seçimin Abdullah Safi'nin mektubunda ısrarla işaret ettiği gibi, sadece bu dünyayı değil, belki de çok daha ötesine etkileyen ebedi sonuçları olabilir mi? İşte bu sorgulama sanırım bu metnin hepimize bıraktığı en derin, en kişisel meydan okuma.